Selamlar arkadaşlar, Trader Tony YouTube kanalına hoş geldiniz. Yine hafta içi e, her zamanki gibi yaptığımız gibi e, dolar, altın, euro, e, gümüş analizini yine bugün sizlerle yapacağız. Teknik analizini yapmaya çalışacağız. E, dolar ve eurodan çok e, şu anda gümüş ve e, altında gelişmeler yaşanıyor. E, düşüş trendleri kırılmaya başladı. E, onlara bakmadan önce sırasıyla yine dolardan başlayalım. E, fakat dolarda da bu ay çok kritik şeyler olabilir. E, dolardaki yükselişin e, bir türlü durmaması, yapılan hamlelere karşın e, ateşinin bir türlü sönmemesi bizim için şu an iyiye işaret değil. Zaten önümüzdeki ay e, Kasım'ın üçünde başkanlık seçimleri olacağından e, şu anda birçok firmada e, döviz borçlarını, daha doğrusu son altı aydır, dokuz aydır döviz borçlarını kapatmaya çalışıyorlar ve çoğunluğu da e, bayağı bir döviz alımı yaparak e, kapama gerçekleştirdiler ya da azalttılar döviz borçlarını. Bundan kaynaklı piyasada bir tedirginlik var. Olur da Joe Biden kazanırsa e, piyasayı çok olumsuz etkileyeceği için e, şu an böyle bir tedirginlik var ve bu ay gerçekten kritik bir ay. E, tetikte olmamız gerekiyor biz yatırımcılar. Dolar analizinde geçen hafta çektiğimiz videoda burada bir e, düşüş trendinin olduğunu söylemiştik. Bu düşüş, düşüş trendimiz kırıldıktan sonra şurayı da kırıp çanak yaptıktan sonra bunun hedefinin yedi doksan yedi olduğunu söylemiştik. yedi doksan beşlere kadar çıktı. Ve şu anda geriye doğru bir hareket başlamıştı. Tekrar e, bir kalkış söz konusu. Buradan sonra belki ikili dip yapabilir. E, ya da bir ters omuz baş yapabilir. E, bununla alakalı şu an net bir şey söylemek pek mümkün değil ama e, işler istediğimiz gibi giderse ve Merkez Bankası'nın geçen haftaki adımları işe yararsa e, dolarda bir müddet daha bir geri çekilme bekleyebiliriz. E, ama söylediğimiz gibi kritik, e, çok kritik bir dönemdeyiz. Ekim ayı e, bizim için çok zor geçebilir. Bu yüzden yatırımlarınıza dikkat etmenize, e, piyasayı takip etmenize, haberlere odaklanmanıza tavsiye edebilirim sizin için. Euro'da da yine bir önceki analizimizde şurada bir üçgen olduğunu söylemiştik. Hatta çizelim, silmişiz. Şöyle bir üçgen ve bu üçgenden çıktıktan sonra, sıkışma bittikten sonra sert bir hareket yapabileceğini, burada e, bir sizin için bir yatırım fırsatı olabileceğini söylemiştik. Biz söyledikten sonra da zaten önce şuradaki yükseleni kırmıştı.
Şuradaki düşeni kırmıştı. Sonra da burayı kırdı. E, şu an itibariyle de görüyorsunuz bir üçgen oluşturuyor tekrar. E, ama bunun yönü yukarı olmayabilir. Çünkü alttaki trendi daha fazla zorladı. bir, iki, üç, dört, yaklaşık dört defa beş dakikalık grafikte dört defa bir zorlama var. Ee, ama bunu da takip etmek gerekiyor. Eğer hacimli bir e, yükseliş olursa şurada bunu da kırıp tekrar yukarıya doğru hareketine devam edebilir. Şimdi gelelim altın ve e, gümüşe. Altın e, bu hafta bizi biraz şaşırttı diyebiliriz. Çünkü altında şu e, çizdiğimiz kırmızı düşüş trendi çok güçlü bir trendti ve e, Ocak ayına kadar, Aralık ayına kadar ben açıkçası kırılmasına pek e, imkan vermiyordum. Pek düşünmüyordum. E, ama hafta sonu itibariyle, Cuma günü itibariyle bu trend kırıldı ve şu an onay aşamasında. Eğer tekrar gelip bu trende dokunursa ve burada biraz bir hareketlilik söz konusu olursa trendin altına inmeden tekrar yukarıya doğru hareketine başlayacak. Ee, ve şuradan da tekrar bir düşüş trendi çizmemiz mümkün. Şu seviyeler, yani yaklaşık olarak bin dokuz yüz kırk seviyeleri altının önümüzdeki en büyük direnci diyebiliriz. Ee, ama eğer trendten güç alıp e, burada onay sürecini tamamladıktan sonra hacimli bir yükseliş yaparsa e, burada da hiç durmadan devam edeceğini düşünüyorum açıkçası. E, altında da tabii dikkat etmeniz gerekiyor. Dolara bağlı olarak hareketlilik altında da söz konusu olabilir. E, bir anda tekrar bu üçgenin içine de girebilir. Teknik şu anda iyi gidiyor yatırım yapmak için. E, bu onay bölgesinde alıp yukarılarda kısa vadeli işlemlerde şu dirençlerde satabilirsiniz mesela, ama tabii her zaman e, risk içerir. Çünkü bu onay bölgesini tamamladıktan sonra ani bir haberle, bir gelişmeyle tekrar bu üçgenin içerine, içerisine düşebilir. Ee, yine bir önceki videoda bin sekiz yüz seksenlerde bir desteğinin olduğunu söylemiştik. Eğer üçgen içerisine tekrar girerse ilk uğrayacağı nokta bura olacak. Sonrasında kademeli bir şekilde bin sekiz yüz elli ve bin sekiz yüz yirmi beşlerde çok güçlü e, destekleri var. Ama e, artık piyasadaki gelişmelere bağlı olarak tekrar buraları ziyaret eder mi? Özellikle şu mavi ve siyahı ziyaret eder mi bilemiyorum. Ee, ama tekrar bu trend dibine gelecektir. Yani bin dokuz yüz on bin dokuz yüz on bir seviyeleri sizin için alım fırsatı olabilir. Ee, kısa vadeli bir şeyler yapmak istiyorsanız veya Forex'te de işlem açıyorsanız e, altından işlem açabilirsiniz.
E, Forex'te de daha öncesinden zaten bildirim yapmıştık. Telegram'da e, kanalımız var. Telegram kanalından anlık olarak açtığımız işlemleri sizinle paylaşıyoruz. E, beş bin dolarlık bir sermaye ile Forex'e başladık ve yaklaşık bir aylık bir süre içerisinde şu an e, sekiz bin iki yüz dolar e, bakiyemiz oldu. O da sık sık işlem açamamamıza rağmen. Ama bundan sonra biraz daha sık işlem açmaya başlıyoruz. E, ve bir hafta içerisinde de hatta bugün yarın on bin dolarlık hedefimizi gerçekleştireceğiz diye umuyorum. E, siz de Forex hakkında bilgi almak istiyorsanız, siz de bununla alakalı işlem açmak, işlem yapmak, para kazanmak istiyorsanız e, Twitter'dan mesaj olarak bize ulaşabilirsiniz. Telegram kanalımızın linki de var. E, oraya da katılabilirsiniz. Forex ile alakalı da birazdan size bir işlem göstereceğim zaten kullandığımız programla alakalı. E, herhangi bir endekste veya herhangi bir emtiada da işlem yapabiliyorsunuz. Buna geçmeden önce gümüşe bakalım tekrar. Gümüşte tam şuralarda alım fırsatının olduğunu söylemiştik. Sonra tekrar yükseldi. Ee, şöyle bir şuralarda tekrar bir trende dokundu. Ve bugün itibariyle şuradaki ilk düşen trendi, bu da güçlü bir trend, düşüş trendi. Kırmış bulunmakta ve onay aşamasında. Biraz daha izlemekte fayda var, böyle bir yarım saat, bir saat daha yönü yukarıya doğru tekrar kalkacak mı diye. Ama güzel bir görüntü, onay görüntüsü. E, gümüşten zaten bu hareketi bekliyorduk. E, bir önceki videolarda zaten söylemiştik. Yani şurada da iki tane e, direnci var. <clears throat> Şu noktada yirmi beş on sekiz noktalarında biraz daha ufak bir direnç ve şu noktada da yirmi altı yirmi üç noktasında da güçlü bir direnci var. O dirençten sonra da bu üçgen tamamlanacak ve bu üçgen tamamlandıktan sonra da umuyorum ki hedefi otuz otuz beş arasında bir yer olacak diye düşünüyorum. E, gümüşte de durum bu şekilde. Şimdi Forex'te e, işlem açmak için bir grafik açıyorum. Euro dolar grafiğini açıyorum. Euro dolar grafiğinde şu an durum bu şekilde. Bir düşüş trendi var bir dakikalık grafikte ve e, diplere geldikten sonra bakın şöyle gösterelim. Dibe geldikten sonra en azından şu çizgiye, şu araya koyduğumuz trende dokunma eğiliminde. Şu anda hareket bu şekilde. Düşüş trendi devam ediyor ama sürekli bir düşüş trendi değil. Biraz e, çalkantılı bir şekilde gidiyor bu. Ve şu noktadan e, alım yapılabilir. E, on yedi bin dokuz yüz elli noktası mesela ben az önce videoya başlamadan önce, e, bir işlem açmıştım. Şu anda görüyorsunuz on yedi bin dokuz yüz seksen noktalarında bir işlem açmışım ve şu anda, e, ufak bir karımız var. Bunu tabi deneme amaçlı açtım. sıfır nokta sıfır bir lotluk şekilde açtım. E, şimdi sizinle birlikte birazdan tekrar bir işlem, e, işlem açarız. En azından siz de görmüş olursunuz. Burada, e, gördüğünüz gibi buraya dokunduktan sonra bir kalkış hareketi var. Şu an, e, on sekiz bin beş civarlarında. E, satış noktası da en azından kısa vadede için, e, şuralar olabilir. on sekiz bin seksen dokuz, e, belki on sekiz bin yüz civarlarında, e, satış noktamız olabilir, kar al noktamız olabilir. Şimdi kullandığımız program, e, MetaTrader beş Lord Limited Server'da, e, kullanıyoruz. İşlemlerimizi yapıyoruz. Şu anda bakiyemiz de sekiz bin iki yüz otuz yedi dolar. E, biz buraya beş bin dolarla, e, başlamıştık. beş bin dolar ara ara işlem açıyorduk. Her gün maalesef açamıyorduk, e, yoğunluktan ötürü. Ama bundan sonra günlük olarak işlemlere de başlayacağız. Ve şu anda gördüğünüz gibi en son açtığım işlem bin yedi yüz, e, özür dilerim, on yedi bin dokuz yüz seksen iki noktasından şu anda, e, on sekiz bin noktalarında ve açıkçası şuralar tekrar gün içerisinde gelebilir. E, işlem nasıl açılır, nasıl kapatılır? Mesela şu işlemi kapatabilirim. Açtığımız işlem, e, şuradan pozisyonu kapat deyip kapatamadık. Evet, şurada piyasa fiyatından kapat diye bir seçenek var gördüğünüz üzere. Ee, buna basarak buradaki pozisyonumuzu kapatabiliriz. Yeni bir pozisyon açmak istiyorsak, e, mesela burada bir al sinyali vermiş. E, yaklaşık bir on beş yirmi dakika öncesine kadar ve şuralarda bir, e, sat sinyali vermiş. E, yeni bir pozisyon açmak istersek grafikte bunu takip edeceğiz. E, aynı zamanda diğer grafik araçlarından bakacağız, trendlerimizi çizeceğiz ve alım için en uygun noktayı belirledikten sonra burada bakın görüyorsunuz. Şurada semboller diye bir başlığımız var. E, buradan euro, dolar, bilgileri görünüyor. Detaylara girdiğimizde şu andaki satış fiyatı, şu andaki alış fiyatı, gün içerisinde gördüğü en yüksek, gün içerisinde gördüğü en düşük, e, fiyatlarını, açılış fiyatını, kapanış fiyatını görebiliyorsunuz. İşlem, e, şeyine geldiğimiz zaman şuradan buy tuşuna bastığımızda mesela sıfır nokta sıfır bir lotluk bir hacim ile alış yapabiliriz. E, buradan piyasa fiyatından al diyerek alış yapabiliriz. Veya satış işlemi de gerçekleştirebiliriz. E, düşeceğine inandığımız bir grafikse varsa, e, buradan satış işlemi gerçekleştirip, e, düştükten sonra da pozisyonumuzu kapatabiliriz. E, şu anda mesela tekrar bir alış işlemi yapalım. Gördüğünüz gibi on sekiz bin yirmi yedi civarlarında şu anda. Piyasa fiyatından al diyoruz. sıfır nokta sıfır bir lotluk ve şu anda bakın işlemim açıldı. Şurada görüyorsunuz. Bir önceki açtığım işlem, e, on yedi bin dokuz yüz seksen ikiden açtığım işlem şu anda, e, bana kar getirmiş durumda. kırk beş sent kadar. E, hacim düşük olduğu için bunlar böyle. Genelde, e, uzun işlem açtığımız zaman, long işlem açtığımız zaman, e, bir lot veya yarım lot şeklinde işlem açıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi anlık olarak karımız, zararımız da burada görünüyor. Siz de bununla alakalı bilgi alıp işlem yapmak istiyorsanız, Forex'e dair, e, bir yol çizmek istiyorsanız kendinize, kendi yatırımlarınızla alakalı, e, benimle Twitter adresim üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Yarın da, e, dolarla alakalı çok güzel bir içerik gelecek. E, yorum yapıp beğeni, e, gönderirseniz YouTube videosuna çok memnun oluruz bunun için de. Dinlediğiniz için teşekkürler.